Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz alan problemleri. Arkadaşlar, alan problemlerinde genelde bize sorulacak sorular taralı alan olacaktır. Alan problemlerinde hangi çokgensel bölgeler kullanıldığına dikkat edilir. Genelde karşılaşacağımız dikdörtgenin alanı DA, paralel kenarın alanı PA, üçgenin alanı UA şeklinde genelde biz bunları kullanacağız. Bunların dışında işte karenin alanı gene olabilir. Karenin alanı gene karşılaşabileceğimiz şeylerdir arkadaşlar. Bunu biraz daha kalınlaştıracağım. Evet. Evet. Çokgensel bölgelerin alan bağıntılarına dikkat edeceğiz. Neden? Paralel kenarın alanı yükseklik çarpı taban olacaktır. 2'ye bölmek yoktur. Dikdörtgenin alanında n çarpı boy olacaktır. Üçgenin alanında arkadaşlar tabanla yüksekliği çarptıktan sonra 2'ye bölme. 2'ye bölmeliyiz. 2'ye bölme gerekir. Karenin alanında gene n'le boy çarparız. Yani burada dikkat etmemiz gereken üçgenin alanıdır. Üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2. Mesela A, B, D, F alanı bakın. A, B, D, F bir dikdörtgendir. Bakın eni 9, boyu 20'dir. 9 kere 20 kere 9 180'dir alanı. 2'ye bölmeyiz. CDEK bakın CDEK gene bir dikdörtgendir. Eni 4, boyu 8'de 4 kere 8 32'dir. HEFG bir karedir arkadaşlar. Karenin eni boyu eşittir. 5 kere 5 25'tir. Ancak üçgenin alanına baktığımızda LBC'de taban 12, yükseklik 9'dur arkadaşlar. 12 ile 9'u çarptıktan sonra 2'ye bölmeyi unutmayacağız. Bakın ya da yaparken sadeleştirirsiniz. Bakın 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 1. 6 kere 9 54 santimetre kare olur. İşte burada şekil üçgenle işte dikdörtgenin toplamı olabilir. O zaman üçgenin alanı olan 54 ile dikdörtgenin alanı olan 32'yi toplarsın. Taralı alan çıkmış olur. Ya da büyük dikdörtgenin alanından şu beyaz dikdörtgenlerin alanları çıkarılmış olabilir. O zaman 180'den şu 32, 25 ve 54'ün toplamını çıkarırsın. Bakın 111'miş. 180'den 111'i çıkarırsan geriye şuradaki boyalı bölgenin alanı kalmış olur arkadaşlar. Örneklerle biraz daha pekiştirelim. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgensel bölgeymiş. Yani burası 12, değil mi? Burası dik.
Evet. Alanı 54'müş. ABCD dikdörtgensel bölgesinin alanı 54'müş. Bu 54 12 ile şuranın çarpımıyla çıkmış. Ama bizim burada aslında şurayı bulmamıza gerek yok. Niye? BCE üçgensel bölgesinin alanını. Peki arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın şöyle bir parçalama yaptığımda şu alan şu alana eşit olacaktır. Yani ortadan ikiye bölünmüştür. Bu alan buna eşit olacaktır. Yani aslında bu üçgen dikdörtgenin yarısını kaplamaktadır. Yani bizim burada 54'ü 2'ye bölerek üçgenin alanını bulmamız yeterli olacaktır. Bakın 1'in içinde 2 yok. Komşu indirdim. 14'ün içinde 7 kere var. Yani cevabımız 27 santimetre kare olacaktır. Burada kitabımız BC uzunluğunu bulmuş ama aslında bulmasına gerek yok. Niye? Çünkü üçgen zaten şu E noktası nerede bulunursa bulunsun, nerede gezerse gezsin, o dikdörtgenin tam alanca yarısı olacaktır. Gelelim ikinci örneğe. Yandaki noktalı kağıtta verilen çokgensel bölgenin alanı. Bakın arkadaşlar, bu çokgensel alan, bakın şu çizgiyi çekerseniz altta bir paralel kenarı görürsünüz. Şu çizgiyi çekerseniz de kare ve üçgenden oluştuğunu rahatlıkla görebiliriz. Renk değiştireceğim ben daha net görmeniz için. Bakın arkadaşlar tabanı 2, 4, 6'ya, yüksekliği ise 3. 6 kere 3 18 derim. Bakın yuvarlak içinde yazarım. Buradaki karenin ise 4'e 4. 4 kere 4 16'dır alanı. Üçgenin ise şurası 2, şurası 4. 2 kere 4 8 bölü 2'den bakın ikiler sadeleşir. Buranın alanı da şuranın alanı da 4 olur. 16, 18 ve 4'ü toplarsam 38 birim kare olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki yüksekliği çizerek bakın burada bir kare, üçgen ve paralel kenardan oluştuğunu söyleyebiliriz taralı alan. Yani TA'yı bulmak istiyorsan karenin alanı artı üçgenin alanı artı paralel kenarın alanı diyebiliriz. Taralı alan için. Soru 3. Yanda verilen şekil dikdörtgensel bölge ile eş karesel bölgelerden oluşmuştur diyor. Bakın dikdörtgensel bölge burası, karesel bölgeler burası. Karesel bölgelerin alanları verilmiş. Bakın hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 36 eder? 36'nın çarpanlarına bir bakalım. 1 kere 36. 2 kere 18.
3 kere 12. 4 kere 9. 6 kere 6 arkadaşlar. Bakın yani burası 6 olursa burası 6 olacak ki 6 kere 6 36 olsun. Yani karemizin bir kenarı şurası 6'ymış, burası da 6'ymış, burası da 6. Yani burası da 12. Buna göre sarı bölgenin, sarı boyalı bölgenin, boyalı bölgenin alanı bakın arkadaşlar bir dikdörtgendir. 4 n boy 12, 4 kere 12 cevabımız 48 santimetre kare olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soru. Yanda verilen şekilde dikdörtgensel bölgeden, bakın dikdörtgen eni 10, boyu 12, dikdörtgensel bölgeden eş karesel bölgeler kenarı 4'e 4. 4'e 4 atılıyormuş. Buna göre kalan boyalı bölgenin alanı. Kalan boyalı bölgenin alanı eşittir. Dikdörtgenin alanından iki tane karenin alanını ne yapmalıyız? Çıkarmalıyız arkadaşlar. Önce bunu düşünmemiz lazım. Dikdörtgenin alanı bakın eni 10, boyu 12. Eksi karenin alanı 4 kere 4. Eksi 4 kere 4. Buradan 120 eksi burası 16 eksi 16. Evet 120'den 16 32 çıkarırsak 8 burada kaldı 1 11'den 88 kalacaktır. Görelim. Evet. Kalan boyalı bölgenin alanı 88 santimetre olmuştur. Beşinci örnek. Yanda verilen şekilde ABCD karesel bölgenin çevresi 48'miş. Yani eş 4 tane sayının toplamı 48'miş. 48'i 4'e bölersek bir kere var. 0'ın içinde yok. Komşu indirdim. 8'in içinde 2 kere var. Yani bir kenar 12'ymiş. ABD üçgensel bölgesinin alanı kaçtır diyor. ABC üçgensel bölgesinin alanını bulmak istiyorsan karenin alanını bul, 2'ye böl. 12 çarpı 12 nedir? 144. 144'ü 2'ye bölersek 72 olur. Yani şurası da 72 alanca burası da 72. Görelim. Cevabımız 72'dir. Arkadaşlar şu D, şu köşe burada da olsa üçgenin karenin alanca yarısı olacaktır. 6. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgendir diyor. Dikdörtgen eni 12, boyu 16. Bakın burası da 12. 12'den 4'ü çıkarırsam şuraya da ne kalır? 8 kalır ki. Bakın dik üçgenin ABE üçgensel bölgesinin alanı 8 çarpı 16 bölü 2. Bakın 2'ye bölmeyi unutmayacaksınız. 8 kere 8 64 santimetre kare olacaktır. 2'ye bölmeyi unutmayacağız üçgenin alanını bulurken. 7. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgensel bölgeden ne yapılmış? AGFE paralel kenarsal bölge çıkarılmış, atılmış. Atıldığına göre boyalı bölgenin alanını bulmak istiyorsan dikdörtgenin alanından çıkarmalısın. Neyi? Paralel kenarın alanı. O zaman yapalım. Dikdörtgenin eni 11. Boyu 13. Eksi paralel kenarın tabanı bakın arkadaşlar 13'ten 3 çıkarılmış 10 kalmış. 10 çarpı yükseklik bakın. Şurası dik olduğu için burası 9 ise şurası da 9'dur. 9'dur. Buradan 11 ile 13'ü çarparsak 143 eksi 90. 143'ten 90'ı çıkarırsak herhalde 53 santimetre kare kalacaktır. Gördüğünüz gibi burada önemli olan taralı bölgeyi bulmak istiyorsan dikdörtgenin alanından paralel kenarın alanını çıkarmalısın. 8. Yanda verilen şekilde ABDE karesel bölge yani eni boyu eşit. DBC üçgensel bölgedir diyor. Tamam, güzel. Üçgensel bölgenin alanı 44'müş. Bakın şuranın alanı 44'müş. O zaman şuranın alanı da 44'tür. Yani 88'dir. 88'i 8'e bölersek bakın 1 kere 8 8 1, 11. Yani şurası 11 oluyor. Burası 11 ise şurası da 11 olmalı. Yani karenin bir kenarı da 11 olmalı. Karesel bölgenin alanı KA 11 çarpı 11'den 121 olacaktır. Görelim. Karesel bölgenin alanı 121 olacaktır. 9. soru. Yanda verilen şekilde BCF üçgensel bölgesi BCF alanı kaçmış? 36'ymış. O zaman bunun dışındaki dikdörtgenin alanı 72 demektir. 72'yi 4'e bölersek yüksekliği bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. 3'ün içinde 4 yok. Komşuyu indirdik. 8 kere var. Yani şuradaki yükseklik 18. Peki bu yükseklik şu iki tane paralel kenar içinde yükseklik değil mi? Evet. Buna göre A, B, F, G ve C, D, E, F paralel kenarsal bölgelerin alanları toplamı kaçtır diyor. Bulalım. Alanlar 6 çarpı yükseklik artı taban 10 çarpı yükseklikten Evet, burada bulalım arkadaşlar. 18 ile 6'yı çarparsak 60, 48 daha 108 artı 180 toplayınca 288 santimetre kare olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın GFE ve ABC'de doğrusaldır diyor. Doğrusal olmasa, kırılma olsa arkadaşlar ortak yükseklik kullanamazdık. 10. Yanda verilen şekilde ABCD paralel kenarsal bölge, ABCD paralel kenarsal bölge ve AFCE karesel bölgeymiş. Yani burası buraya eşitmiş. AB uzunluğu 14'müş. Karesel bölgenin alanı 81 ise hangi sayı kendisiyle çarpıldığında 81 eder? 1 kere 81, 3 kere 27. Bakın kendisiyle olmuyor. 4 kere olmaz, 5 kere olmaz, 9 kere 9. Bakın demek ki şurası 9'muş. Buna göre paralel kenarsal bölgenin alanı PA taban 14, yükseklikte 9 olduğuna göre 14 kere 9 126 mı oluyor? Evet, 126 oluyor. ABCD paralel kenarsal bölgesinin alanı taban çarpı yükseklikten çıktı. 11. soru. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgensel bölgesinin alanı, ABCD dikdörtgensel bölgesi yani 12 ile yüksekliği çarpımı 96'ymış. 96'yı 12'ye bölersek 8 kere olur. Yani şurası 8'miş. DEC üçgensel bölgesinin alanı aslında bizim bu 8'i de bulmamıza hiç gerek yok. Niye? Arkadaşlar bakın şöyle bir çizik attığımızda şu alanın şuna, bu alanın da buna eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani dikdörtgenin yarısı üçgenin içinde, yarısı da dışında. Yani 96'yı 2'ye bölersek bakın 48 DEC üçgenin alanı olacaktır. Yani kesinlikle bu BC'nin 8 olduğunu bulmanıza falan gerek yok arkadaşlar. 12. Yanda verilen şekilde mavi boyalı dikdörtgensel bölgenin alanı. Bakın mavi boyalı dikdörtgensel bölgenin alanı 54'müş. Yani herhalde şurayı diyor. 6 ile neyi çarparsak 54 eder? Tabii ki 9. Değil mi? Buna göre sarı boyalı bölge, üçgensel bölgenin alanı. Bakın şurası 6. Şurası 9. 15'ten 9'u çıkarırsam bakın çünkü tamamı 15. 15'ten 9 çıkarırsam şurası da 6 olur. 6 kere 6 36'dır. Bu karenin alanıdır. 2'ye bölersek üçgenin alanı 18 santimetre kare olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit yaptık. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar.